Değerli dostlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese selamlar. Bugünkü aracımız 2005 model Opel Astra. Bu araca 6 parça boyalı, bir parça değişen denilmiş. Aracı şimdi biz de bir kere de biz inceleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi arkadaşlar, bu aracımızın çamurluğunda boya var. Kabutunda boya var. Çamurluğumuz değişmiş. Bu kapımız boyalı. Bu kapımız boyalı. Bir de bu çamurluğumuz boyalı. Fakat burada ilginç olan bir şey daha var. Ben size ondan bahsetmek istiyorum. Aracımızın boyasız yerlerinde mikronu yüksek çıkıyor. Yani diğer standart araçlara göre biraz daha yüksek olduğunu fark ettik. Bunun anlamı da şu. Bazı araçlarda fabrika çift kat boya atıyor ama bunu hata olarak görmüyor. Biz de bunu size açıklamak için tekrar cihazla ölçerek bu tarafa geçelim. Bunun orijinal boya olduğunu, fakat verilere göre yüksek çıkmasına rağmen fabrikanın çift kat boya olduğunu biz tespit ettik. Fabrikanın da zaten bu şartlarda arabana çift kat olduğunu hiçbir zaman bu hatalı diye görmez. Sadece fabrikasyon olduğunu bilerek ona orijinal boya diyebiliriz. Bazı arkadaşlar da cihaza aldanarak bunun boyalı olduğunu sanmasınlar yüksek çıktı diye. Dolayısıyla fabrikada bazı araçlarda çift kat atabiliyor. Bu bir hata değildir, kusur değildir. Fabrika ortamında yapılan bir atılmış boyadır. Gördüğünüz gibi bu üç parça ve tavan bagajda çift kat mevcut. Diğer yerlerde zaten boyanmış. Sanmayın ki buralarda boyalı, cihaza göre aldanarak bunu size aydınlatmak istedim.
Değerli dostlar, bu akşamki aracımız Megane. Aracımızın bir etrafını gezelim. Ezik çizik var mı? Onlar kamerada gözüksün.
Değerli dostlar, aracın boya ve değişenini incelediğimiz zaman aracımızın ön kaputu orijinal. Sağ ön kapıda lokal boya var. Sağ arka kapımız boyalı. Alt tarafında kordon altında biraz düzeltme yapılmış. Sağ arka çamurluğun alt kısmına bir boya yapılmış. Aracımızın tavanı orijinal. Bagaj kapağımız plastik. Aracımızın arka çamurluğu boyalı. Üst direkten buradan kesilmiş, boyanmış. İçlerinde en ufak bir sökme yok. Parçalar değişmemiş. Ön kapımız da boyalı. Başka aracımızda değişen ve boyalı parça. Değerli dostlar, bu akşamki aracımız Megane. Aracımızın bir etrafını gezelim. Ezik çizik var mı? Onlar kamerada gözüksün. Değerli dostlar, aracın boya ve değişenini incelediğimiz zaman aracımızın ön kaputu orijinal. Sağ ön kapıda lokal boya var. Sağ arka kapımız boyalı. Alt tarafında kordon altında biraz düzeltme yapılmış. Sağ arka çamurluğun alt kısmına bir boya yapılmış. Aracımızın tavanı orijinal. Bagaj kapağımız plastik. Aracımızın arka çamurluğu boyalı. Üst direkten buradan kesilmiş, boyanmış. İçlerinde en ufak bir sökme yok. Parçalar değişmemiş.
Ön kapımız da boyalı. Başka aracımızda değişen ve boyalı parça. Değerli dostlar, bugünkü aracımız 2009 model Toyota.
Yok tamam.
Evet ustam, aracın değişen ve boyalı kısmını anlatır mısın?
Şimdi aracı inceledik. Gördüklerimizi de size aktarayım. Çamurluğumuzun burada bir darbesi var. Çamurluğu değiştirilmiş. Kabut bu gösterdiğim yerlerde ufak bir göçüksüz, boyasız göçük düzeltmesi var. Tamponumuz boyanmış. Bir de şasenin içinde bir karış yerimiz boyalı. Öne geçecek olursak kapımız orijinal. Bu marşpiyede bir karış yerinde ezik varmıştı, düzeltilmiş, boyanmış. Kapıdaki eziğimizde boyayı bozaltmadan düzeltmeye çalışmışlar. Kapımız da orijinal. Bu çamurluğumuz orijinal. Tamponda herhangi bir şey yok. Tavana gelirsek tavanımız orijinal fakat şurada bir güneş yanığı başlangıcı olmuş. Onu da araç sahibine bildirdik. Böyle geçecek olursak bagaj kapağında herhangi bir şey yok. Orijinal. Mesela duruyor. Tamponun burasında ufak bir ezik var. Müşteri zaten görmüştür. Bize tarif ettik. Arka çamurluğumuz orijinal. Arka kapı dıştan içlerine girmeden dış yüzeysel bir boya yapılmış. Bu kapımız da aynı şekilde iç kısmına girmeden dış aksamı yüzeysel olarak boyanmış. Bu çamurluğumuz da orijinal. Bu arabayla ilgili kaportada boyada diyeceklerimiz bunlar. Alıcısına hayırlı olsun.
Değerli dostlar, aracımız Megane Clio 3. Araca kaporta boya ekspertizi yaptık. Aracın etrafını bir videoya alalım. Ondan sonra detaylı bir şekilde anlatıma geçeceğiz.
Evet ustam, aracın kaporta, boya ve değişen kısmını anlatır mısın?
Şimdi evet arkadaşlar, arabayı inceledik. Ne var ne yok şimdi detaylı olarak size anlatacağız. Öncelikle motor kabından başlayalım. Motor kabımızda herhangi bir darbe, değişen boyası yok. Temiz. Sağ önde bir hasar olduğunu tespit ettim. Bunu da plastik parça ama değiştiğini gördük. Büyük bir ihtimal burada far da değişmiştir. Tampon da. Böyle gelirsek yani plastik çamurluğumuz boyalı, değişmiş olarak. Kapının dış bölgesinde şu bölgelerde bir onarım tespit ettik. Bundan sebep de kapımızın dış aksamını tümüyle boyanmış. Arka kapı da aynı keza dış aksamında çıtadan altı, hatta şu bölgeden böyle işaretlediğim bölgeden bu bölgesine kadar aşağısı tamir olmuş, boyanmış. Kapı içine geçersek maşmelinde ufak bir tadilat var. Bundan keza maşmeli tümüyle boyamışlar. Fakat maşmeli boyarken kapının iç kısmına girmeden şuradaki kordondan faydalanarak bu bölgeyi boyamışlar. Herhangi direklerinde ve ön direkte herhangi bir darbe, değişen boya yok. Aynı keza maşmelin iç kısmını girersek arka kapıdan da bu çizgiden, gösterdiğim olmuş olduğum çizgiden bu tarafa kadar maşmeli boyalı. Bu bölümlerde herhangi bir şey yok. Çamurluğa gelince çamurluğumuzu da yine bu bölgeden bir tadilat görmüş. Bundan dolayı da çamurluğumuzu tümüyle bu şekilde boyanmış. Arka tamponumuz tamir görmüş, boyanmış. Bu tarafa gelip de çatlakları da görebiliriz. Macun çatlağı zamanla plastik macun tutmadığından dolayı böyle atabiliyor. Bu da bunun belirtilerinden biri. Arka çamurluk herhangi bir düzelme, boya değişeni yok. Orijinal. Arka kapımız yine herhangi bir değişen, düzelen boya yok. Orijinal. Tavana geçelim buradan. Tavanımızı da inceledik. Herhangi bir güneş yanığı başlangıcı falan yok. Orijinal boyasıyla duruyor. Ama bizim tavsiyemiz bir pastacılığa yaptırırsa güzel olur. Evet, bu kapıya geldiğimizde burada da ufak bir hasar tespit ettik. Şu bölgede maşmelle birlikte işaretlediğim bölgede böylece maşmelle birlikte bir ufak bir darbe almış. Buradan keza burayı düzeltmişler. Maşmeli tümüyle kapıyı da bu bölgelerde astar macun, diğer şu bölgelere doğru da sadece vernik ve boya olduğunu tespit ettik. Yani bu çıtadan altı kapımız boyalı.
Ön çamurluk plastik, herhangi bir değişeni de boyası da yok.
Değerli dostlar, bugünkü aracımız 2016 model Polo. Bu araca boya, kaporta ve mekanik testi yapacağız. Ustam, aracın kaporta ve boya bölümünü anlatır mısın?
Evet, arabamızı inceledik. Arabamızın ön tarafında bir hasar tespit ettik. Hasardan dolayı da motor kaputunu değiştirmişler. Motor kaputumuz değişmiş. Zaten buralarda da belli.
Işık tut.
Evet, bunu değiştiğini anlıyoruz. Zaten silikonlarında da biliyoruz bunun değiştiğini. Arabamızın ön tarafında herhangi bir şasesinde oynama falan yok. Sadece iki çamurluğun uçlarında bu bölgelerde onarım yapılmış. Çamurluğumuz tümüyle boyanmış. Tamponumuz boyanmış. Bu çamurlukta da aynı şekilde buralarda bir onarım var. Bu da çamurluğumuz tümüyle boyanmış. Ama kazayla ilgili şasesinde, panelinde herhangi bir oynama falan yok. Böyle gelecek olursak bu kapımız orijinal. Herhangi bir sorun yok. İçi de dışı da tertemiz. Orijinaliyle duruyor. Bu kapıya gelecek olursak bu kapıda şu bölgede, ışıkta belki yansır ama şu bölgede böyle bir göçük onarımı yapılmış, boyayı bozmadan çamurluğun ağzıyla beraber bu bölgede bir işlem yapılmış, boyayı bozmadan düzeltme olmuş. Kapının içinde herhangi bir şey yok. Direklerinde yine keza herhangi bir şey yok. Tertemiz. Zaten aracımız 32.000 kilometrede. Arka tamponu artık sürtmeden dolayı mıdır nedir? Şimdi de tekrar sürtmüş burası. Tamponu boyamışlar. Bagaj kapağında herhangi bir sorun yok. Orijinal. Arka çamurluğumuzda herhangi bir sorun yok. Orijinal. Arka kapımız yine orijinal. Bu ön kapımızda da şu bölgede bir avuç içi kadar göçük onarımı yapılmış. Boyayı bozmadan biz onu görebiliyoruz burada. Yine.
Bu çamurluğu söyledik zaten. Bu çamurluğumuz da boyalı. Tavanı da orijinal, hatasız bir aracımız var. Evet, motor bakımına gelince zaten suyunun berrak olduğunu biz buradan tespit ettik. Bunun temiz olması motorun daha iyi olduğunu tespit eder, gösterir. Yağda herhangi bir eksilme yok, üfleme yok. Biz buna baktık. Şaselerinde yine dediğim gibi mekanik aksamında gözle gözüken herhangi bir sorun yok. Gayet tertemiz 32 binde bir araç. Şimdi de altına geçip altını göstermek istiyoruz sizlere. Şimdi aracımızın alt kısmına baktık. Araç 32 binde olduğu gayet belli. Tertemiz. Her yeri pırıl pırıl. Maşallah çok güzel kullanılmış. Hiçbir damla dahi yağ kaçağımız yok. Böyle araba çok zor bulunur.
Değerli dostlar, şu anki aracımız 2013 model Peugeot. Ustam, bu aracımızın kaporta bölümünü anlatır mısın?
Evet, şimdi anlatmak için önce kaputumuzu kaldırayım. Orada çamurluklarım var. Şimdi aracımız tampondan bir darbe almış. Dolayısıyla farları buradan kırmış. Aynı şekilde buradan da kırmış ve buralar tamir olarak yapılmış, takılmış. Tamponu da tamir etmişler, boyamışlar. Sol ön çamurluğa gelince tamponla birlikte bu bölgelerde hasar görmüş, düzeltilmiş. Bu parçamızı da boyamışlar. Kabuda herhangi bir zarar vermemiş, boyası orijinal. Ön kapımızda burada bu ufak ezik kalmış. Buna da dokunmadan kalmış. Sadece çamurlu yapmışlar. Kapımız orijinal. Arka kapımız orijinal. Herhangi bir tadilat onarım yok. Orijinal. Direkleri tadilat onarım yok. Orijinal. Buralarda keza aynı şekilde orijinal. Tavanımız orijinal. Arka kapıda herhangi bir tadilat boya yok. Orijinal. İçleri de aynı şekilde orijinal. Çamurlukta herhangi bir şey göremedik. Orijinal.
Buraya gelelim. Arka tamponumuz tamir görmüş, boyanmış. Bagajımız orijinal. Arka çamurlukta bir boya bozmadan göçük onarımı yapılmış bu bölgede. İşaretlediğim bölgeden boya göçük onarımı yapılmış. Arka kapıda ve marşmiyelde burada bir darbe almış. Marşmiyel bu şekliyle düzeltilmiş. Arka kapı şu göstermiş olduğum çizgiden itibaren şu bölge boyanmış, düzeltilmiş. Buradan da herhangi bir değişeni, boyası yok, orijinal. Çamurluğumuz yine hatasız, değişeni, boyası yok, orijinal.